Nefesim acıyor usta, nefesim. Dokunsalar ağlayacağım bir ömür boyu. Ve değseler hüznüme döküleceğim parça parça. Bir anlık değil, boğulduğum bilinmezlik. Acısı çıkıyor sustuklarımın. Oysa ben iyiyim görünürde. Kaç iyiyimi sığınak ettim kendime yağmurlarda bir bilsen usta. Kaç suskunlukta boğuldum da ölmedim. Nefesim acıyor usta, nefesim. Suskunluklarımdaki delirten çığlıklarla. Dedim ya, nefesim acıyor usta, nefesim.